Bazı kadınlar diyorlar ki ben güçlü erkek istiyorum. Güçlü erkek geldiğinde istemediğimiz özellikleriyle geliyor arkadaşlar. Çünkü biz güçlü erkek nedir? O tanımı da bilmiyoruz bu arada. Ya höt zöt yapan, işte ya aşırı para sahibi olan, domine eden, narsistik özellikleri olan erkeklere doğru çekiliyorlar. Ondan sonra ağızları yandıktan sonra ben bunu istemiyorum, ders aldım, öğrendim. Çünkü benim babam narsistmiş, çünkü benim dedem narsistmiş dedikten sonra aa öğrendim, değiştim artık. Oldu mu? Olmadı arkadaşlar. Sebep duygu simyası eksik kaldı. Duygu simyası kalıcı olarak iç duygularınızı, ihtiyaçlarınızı ve açlıklarınızı değiştirmediğiniz takdirde sizi zıt kutba kaydırır. Bu sefer de kadın zayıf erkeklere gitmeye başlıyor. Yani onlar da bir kadına sırt yaslayan, pasif, bir türlü adım atmayan, çok da başarılı olamamış hayatta. Bunlar kovsanız da gitmiyor. Ay yaka silkiyorlar. İstemiyoruz diyorlar. <laughs> Paspasın orada yatıyorlar.